Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz umarım. Ben de iyiyim ama gece biraz tarlada işlerimiz vardı. Onun yorgunluğu yüzümden belli oluyor arkadaşlar. Tipim falan bayağı kayıktır. O yüzden yine de bu videomuzu çekeceğiz tabii. Uğraşlar <laughs> sonucunda. Yasin arkadaşımı görüyorsunuz. Akrabam. Onların arkamızda gördüğünüz kırk yetmiş beşleri var. Deutzfahr'lar. Ee, patoz makinesi var onun arkasında, fasulyeyi patoz çekiyoruz bugün. Onun arkasında da işte saman yapıyor. Onun detaylarını konuşacağız. Biz de geldik tarlaya şimdi. Hava baya baya sıcak. Vallahi var ya, terledik. İşte arkamda fasulye tarlasını görüyorsunuz. Hatta yolma işlemini de yapmıştı Fethullah kardeşim de vardı. O videoyu da izlemediyseniz e, geri dönüp izleyebilirsiniz arkadaşlar. Ayrıca kanalıma abone olup yorumlarınızı bekliyorum. Hemen şimdi bir kısa tanıtım videosu yapıyoruz. Ondan sonra traktörümüze binip fasulyemizi çekeceğiz arkadaşlar. Allah. Hadi gelin. Şimdi ben size yavaş yavaş malzemeleri tanıtayım önce. Ondan sonra devam edelim. Gördüğünüz gibi yeşil canavar. Hatırlarsanız bununla birlikte fasulye ekmiştik hatta. Bu traktörle fasulye ekmiştik. Bu traktörle de saman çekim işlemini yapıyoruz. Görüyorsunuz Deutzfahr kırk yetmiş beş e, traktörümüz, çift çeker traktör. Zaten bunu orada görmüştünüz, kullanmıştık beraber. Arkasında asıl malzeme burada. Canavar burada arkadaşlar. Patoz, Özel, Öz Alpal, Apalı yazıyor aynen. Özapalı'nın yeni bu sene yirmi yirminin e, bir tane patosu. Bu patosunu da hemen bahsedeyim, ondan sonra devam ederiz. Şurada telleri var. Aynı balya makinesinde olduğu gibi. Bunlar şu gördüğünüz sırayı alarak içine doğru çekiyor. İçinde parçalanıyor, parçalanıyor. Şurada dövme işlemi gerçekleşiyor. Burada da parçaladıktan sonra yukarıda eleği var arkadaşlar. Elekte de yabancı cisimleri, fasulyeyi ve fasulyenin saman kısmını ayırıyor. Üç ayır, kısmı ayırdıktan sonra şu gördüğünüz üst tarafa şey gidiyor, fasulye gidiyor. Ora deposu, fasulye deposu üst tarafa çıkıyor. Alt tarafa buradan elenmeye devam ettikten sonra şurada gördüğünüz gibi taşlar var. Burada ise yabancı cisimlerden ayırıyor. Mesela görüyorsunuz. Burada taşlar falan var. Burada sap var bayağı bir.
Sap.
Bunların eleme işlemini de buradan gerçekleştiriyor. Zaten bu taşlar tarlanın içine döküyor genelde. Bakın. Şurada da fasulye. Fasulye buradan aşağı doğru düşüyor elerken. Şu şekilde. Yabancı cisimler de buradan aşağı doğru gidiyor.
Peki bunun yaprakları nereye gidiyor?
Yaprakları da tabii ki de şuraya. Şu yukarıdan gördüğünüz gibi yaprakları üfürüyor bu. Üfürünce de buradan römorkun içine doluyor. Yani bu makina fasulyeyi çıkartıyor, fasulyeyi yabancı cisimlerden ayırıyor ve ayrıyeten arkada gördüğünüz gibi saman yapıyor. Şimdi gelin hep birlikte yavaş yavaş samanımızı yapmaya başlayalım. Karşıda da Tümosan'ı görüyorsunuz. altmış bir yetmiş beş miydi ya arkadaşlar? Şimdi gelin hep birlikte tarlamızı yapalım, çekelim. Evet arkadaşlar, şimdi bindik traktörümüze ve işleme işlemine başlayacağız. Çalıştıralım, gidelim kanki.
Biraz önce de binmiştik.
<laughs>
<laughs> O video silindi.
Ben şöyle içeri kaçayım. Evet. Çalıştırayım ki. beş yüz kırk devirde çalışıyor motorumuz. yedi yüz elli var, beş yüz kırk var, bir de beş yüz kırk ekonomik var bunlarda. İndiriyoruz ve makinamız çalışıyor.
Var ya, birdenbire indirdim mi istop oluyor.
Aynen, zorluyordur.
Evet.
Devir bir anda yükselmiyor işte. İşte arkadaşlar, şimdi çalıştırdık makinayı. Balya makinesinde olduğu gibi, dediğim gibi aslında. Aşağıdan alıyor, yukarı doğru çıkartıyor işte.
Bak, klimayı açsana.
Klimayı açalım. Çünkü içerisi çok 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 sıcak.
Operatör iş mi anlıyorsunuz ya?
Vallahi lan. Fiyatlarından bahsetmek gerekirse, fiyatları da hani fasulyenin iyiliğine göre, dolgun olduğuna göre değişiyor tabii ki. Ama iyi bir ortalama şu an bizim buralarda sekiz yüz lira falan civarında. Tonu sekiz yüz lira civarında arkadaşlar.
Öyle mi oluyor lan? Tonu sekiz bin lira oluyor lan.
Tonu sekiz bin lira.
Hı, hayır, pardon pardon. Tonu sekiz bin lira, yani yüz kilosu sekiz yüz lira oluyor. O fiyattan satılıyor. Ee, tarladaki mahsul de yaklaşık olarak dönümünden iyi bir tarlaysa bin kilo, bin yüz kiloya kadar çıkıyor ama orta halli tarlalarda genellikle de işte yedi yüz kilo, sekiz yüz kilo arasında falan çıkıyor. Fasulye bu sene para etti. Vallahi. İyi yani ya. Şu an bizim yaptığımız tarlada on dönümlük bir tarla. Hız olarak da Allah kaçla gidiyor? üçte dörtle yok, o kadar az mıdır?
İki buçuk.
Bir buçuk vites sürüngende şeyle de hız olarak da kilometreye vurursanız da Allah altı ile falan gidiyoruz herhalde.
Sürüngen.
Yavaş işleniyor. Çünkü bu yapraklı bir garip yapraklar var. Biraz da kurumuş. O yüzden kuruyor, kuruma süreci var. Kuruduğu için de işte biraz mecburen yavaş gidiliyor. Şu an bakın buradan görünüyor da üstünden yavaş yavaş akıyor böyle şeyler. Fasulyeler. Arkaya da saman. Römorkumuz da var. Bu şekilde işlemeye devam. Şimdi e, arka tarafı da göstereceğim size. Yasin, bura mevki olarak neresi kanki?
Tilkicek diyorlar burada. Buranın ben de yabancısıyım, sen de yabancısın.
Burası Tilkice. Yabancısıyız. İlk defa geldik.
Aynen.
Yolda da biraz aksiyon yaşadık aslında. Çamura girdik. Kaybolduk. Buradan normalde yar köye gitsek kaç dakika sürer? on dakika falan sürer. Biz kırk dakikadır yollardayız. Bir gidiyoruz, arıyoruz. Neredeydiniz? Buradaydınız. Şurayı bayağı bir gezdik yani. Fasulye işi böyle arkadaşlar. Şimdi size içeriği de göstereceğim. Hani nerede ne yapıyoruz, hangi kolları çekiyorsun, ne kadar gaz veriyorsun, vites mites. Onların hepsinin detayını konuşacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, aşağıya indim ben. Biraz tabii ki gürültülü çalışıyor. Ama yapacak bir şey yok. Gelin bakın, traktörümüz önde gidiyor. Arkada ise biçer döverimiz var. Biçer döver dedim lan. Timosan da oradan geliyor. Römork değişimi yapacağız birazdan. Şimdi hemen ben biraz daha hızlanayım, hareketleneyim, yapayım. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi burada eleme işlemi gerçekleştiriyor. Bakın dökülüyor buradan. Buradan da sap saman falan dökülüyor. Yukarıdan da buraya saman doluyor.
Evet, bu sıra bitti. Böyle sıra sıra devam edecek. Şu traktörümüze şimdi takacağız şeyi. Römorku. Römork değiştireceğiz çünkü içerisi doldu. Saman doldu yani. Saman değiştireceğiz şimdi. Şimdi römork salalım. Nasıl salayım sen?
Abi sağa kadar bir şey yok ya valla.
Salıyoruz değil mi şimdi?
Var diyorsun.
Römorku saldık. Bu doldu çünkü. Buradan yenisini takacağız. Saman çıktı oradan.
Temizliyoruz oraları. Bakın burası tıkanmış. Videonun sonuna geldik. Tam boşaltıyor. Boşaltmayı çekemedik var ya, burayı yetişemedik, kaçırdık.
Yetişemedim.
Tüh avradı.
Vallahi.
<laughs> Neyse. Pardon. <laughs> Evet arkadaşlar.
Bu iyiydi.
Kanalımıza
Abone olmayı, like atmayı ve yorumlarınızı eksik bırakmayın.
ve yorum yorum yapmayı unutmayın lütfen.
Kardeşime destekçi olun.
Görüşürüz.
Canınızı yerim.
Kendinize iyi bakın. Umarım zevkli bir video olmuştur. Ne kadar sürçülisan ettiysek affola. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hadi bay bay. Biz de biter, hadi gidelim kardeş, yeter la.
Evet, falan yeter.